Merhaba. Yazı yazmayı seven biri olarak yazı yazmaya başladığımdan beri insanlara çözüm üretecek konularda yazıları kaleme almak ve bunları insanlara aktarmayı seviyorum. Elbette ki bu konuların içerisinde psikoloji de vardı. Böylelikle de güzel sonuçlar da aldığımı söyleyebilirim. Bir edebiyat yarışmasına katıldım, ondan da ödül aldım diyeyim. Ve bu konuları bilimsel desteklerle desteklemeden kendi düşünce tarzıma yönelik olarak yazmıştım. Ancak sonrasında bilimsel makaleleri okudukça, diğer bilimsel mecraları araştırdıkça düşüncemle uzmanların uyguladığı şeylerin birbirine benzediğini gördüm. Bu da beni memnun etti. Size bu yayında Sokratik düşünme sorularından söz edeceğim. Sokratik düşünce tarzı nedir? Sokrat bir düşünür, biliyorsunuz ki. Sokrat bir düşünürken onun bir de soru sorma biçimi vardı. İşte bu soru sorma biçiminden esinlenilerek psikiyatristlerin ve psikologların üzerinde çalışmış olduğu ve terapi seanslarında uygulamış olduğu bazı yöntemler var. Bazı sorular soruyorlar. O sorularla terapi seanslarına gelen danışanların sorunlarına ışık tutarak onların bu soruları yanıtlamasına ve böylelikle içlerinin ferahlamasına destek oluyorlar. Bu sorular nelerdir? Diyelim ki bir kaleminiz var. Camdan bir kalemdi ve siz o kalemi bir yere bıraktınız. Sonra oradan ayrıldığınızda kalem kırıldı. Geldiğinizde bunu gördünüz. Sonra kendinizi sorumlu hissetmeye başladınız çünkü kaleme yüklediğiniz bir anlam vardı. Belki size emanetti, belki onu şu kadar yıl saklayacağınıza dair kendinize söz vermiştiniz. Farklı farklı manaları olabilir kişisel olarak. Bu tabii ki bir örnek. Bu sizin hayatınızda herhangi bir konu da olabilir. Şimdi bununla ilgili sorular üzerinden gidelim. Bu fikri destekleyen kanıt nedir? Gerçekten o kalemin kırılmasındaki tek sebep sizin oradan ayrılmış olmanız mı? Ya da o kalemi gerçekten siz mi kırdınız? Bununla ilgili öncelikle o sizi birazcık böyle üzen düşünce tarzını ortaya dökecek olan, tarafsız olmayabilecek olan o kanıtlarınızı görüyorsunuz. Bu soruyu sorarak anlatıyorsunuz işte oradan ayrılmamanız gerektiğini, şunu yapsaydınız, bunu yapsaydınız, keşke şu olsaydı tarzında şeyler söylüyorsunuz. Sonra Uzmanın sorusu geliyor. Bu fikre karşı kanıt nedir? Yani siz bir avukat olsaydınız ve bu fikrin gerçekçi olmadığını gösterecek bazı kanıtlar bulmaya çalışsaydınız neler bulurdunuz? Bununla ilgili yanıtları bulmaya yönelik bir soru bu da. Başka bir soru, alternatif bir bakış açısı ya da açıklama var mı? Yani o kalemin kırılmasındaki tek sebep sizin oradan ayrılmanız mı? Ya da siz mi bir şey yaptınız? Başka bir nedeni olamaz mı? Mesela kalem bir şaka kalemidir. Belirli bir süre sonra kendiliğinden kırılacaktır. Siz bunu bilmiyorsunuz ve kendinizi bu konuda sorumlu hissediyorsunuz. Diğer alternatif cevapları da bulabilirseniz bu sizin çok yararınıza olacak bir şey olacaktır. Diğer bir soru. Diyelim ki gerçekten kalemin kırılmasının nedeni sizsiniz. Olabilecek en kötü şey nedir? Kalem kırıldı. En kötü ne olur? Nasıl bu kadar dikkatsizsiniz diye kendinizi yargılamaya başlarsınız. Diyelim ki çok dikkatsizsiniz. En kötü ne olabilir? O zaman kendinizi değerli hissetmeyebilirsiniz. Demek ki kalemin kırılmamasını sağlayacak yetenekte bir insan olmadığınızı kendinize söyleyebilirsiniz. Diyelim gerçekten yeteneksizsiniz. En kötü ne olur? Bu sefer de diyebilirsiniz ki diğer insanlar bu kadar yeteneksiz bir kişiyi sevmezler. Olabilir. Öyle söyleyebilirsiniz. Diyelim ki o insanlar sizi sevmedi. En kötü ne olur? Hiçbir şey. İşte böylelikle düşüncelerinizi daha derine inerek açığa çıkarmış oluyorsunuz. Sonraki soru, olabilecek en iyi şey nedir? Olabilecek en iyi şey sizin bu şaka kaleminin gerçekten şaka kalemi olduğunu araştırıp sonrasında da bu konunun müsebbibi sizin olmadığınızı kendinize kanıtlamanız. Ve sonrasındaki soru, en gerçekçi sonuç nedir? Böylelikle tarafsız bir bakış açısıyla kendinize doğru yanıtı veriyorsunuz ve rahatlamış oluyorsunuz. Gelelim çok önemli bir soruya daha. Otomatik düşünceye inanmanın etkisi nedir? Öncelikle şunu söyleyelim. Otomatik düşünce insanın uzun süre düşünerek, e, o sonuca ulaşmayı yeğlemeyerek bir anda aklına gelen sesler ve görüntüler olarak tanımlanabilir. Kişi burada uzun uzun kendisi düşünmez. Bir anda zihnine gelen düşüncelerdir. Bu otomatik düşünceler bazen öyle bir yere varır ki sizin neredeyse bütün gününüzü alabilir.
Sırf o otomatik düşünce için saatlerinizi harcayabilirsiniz. Kendinizi gerçekten üzebilirsiniz. Bu manada da daha üretken, daha güzel ve zengin bir gün yaşayacağınıza o tek bir konuyla kendinizi sürekli düşünerek maalesef üzebilirsiniz. İşte burada otomatik düşünceye inanmanın etkisi nedir derken sorunun size hatırlatmak istediği şey bütün gününüzü heba ettiğiniz ya da herhangi bir proje hazırlayacaktınız. Sırf bu otomatik düşünceye takıldığınız için boş verdiniz, bunu yapmadınız. Belki bu işinizle ilgili, belki başka bir konuyla ilgili daha güzel ve daha üretken seçenekler söz konusu olabilecekken bunu tercih etmediniz. İşte bu sorunun anımsatmak istediği şey biraz bu. Peki, düşüncenin değişmesinin etkisi ne olabilir? Düşününüz ki bu otomatik düşünce ortadan kalkmış ya da takıntı olarak addedilebilecek bazı konular ortadan kalkmış. Peki o zaman ne olurdu? Daha özgür, daha rahat, daha mutlu ve daha keyifli bir hayat sürmüş olurdunuz, değil mi? Başka bir soru. Ve bu soru tabii ki diğer sorular gibi çok kıymetli ve belki de sizin objektif bakmanızı en çok sağlayacak sorulardan bir tanesi. Eğer o aynı durumda olsaydı ona ne söylerdin? O kim? Diyelim bir arkadaşınız var yahut başka bir yakınınız var, güvendiğiniz bir insan, sevdiğiniz bir insan. Sizin karşınızda bir kalemden söz ediyor, kalemin kırıldığından söz ediyor ve bunu günlerdir düşündüğünden söz ediyor ve bunun için çok üzüldüğünden söz ediyor. Ona ne söylerdiniz? Ona tabii ki evet haklısın, bütün gün üzülmen lazım demezdiniz, değil mi? Ona vereceğiniz cevapları bir düşününüz. Ona ne kadar objektif bir bakış açısıyla yanıtlar bulmaya çalıştığınızı düşününüz. Şöyle diyebilirsiniz. O kalem bahsettiğimiz gibi yapısal olarak böyle bir kalem. Zaten şu kadar süre sonra kendi kendine kırılacaktı. Bunun araştırmasını yaptın mı? Hayır, bunun müsebbibi sen değilsin. Böyle şeyler olabilir. Birçok kişinin başına gelebilir. Bak şu zamanda şöyle bir olay olmuştu. Bu kadar mükemmeliyetçi olmamıza gerek var mı gibi sorular veya yanıtlar verebilirsiniz. Tabii ki sonrasında da kendinize dönüp bu yanıtları yönlendirebilirsiniz.
Benim okuduğum bilimsel kitaplarda genellikle şu ibare geçiyor. Terapinin bu kısmından sonra uzmanlar danışana dönüp diyorlar ki, peki sen kendine neden bu yanıtları vermiyorsun? Kendine niçin bu kadar acımasız davranıyorsun? İşte bu sorunun yanıtı bu nedenle önemli. Ve diğer bir soru. Ne yapılabilir? Ne yapılabilir? Bir kalem var. Kalemin bir yapısı var. Siz keşke diyorsunuz. Keşke şöyle olsaydı. Keşke şöyle yapsaymışsınız mesela. Ne yapılabilir? Demek ki yapısal olarak farklılıklar olduğuna dair bir araştırma yapabilirsiniz. Bu konunun bu hale gelmemesi için neler yapılabilir diye araştırabilirsiniz. Kalemin şaka kalemi olduğunu öğrenip, yani araştırmış olup kendinizi rahatlatabilirsiniz ve bundan sonra böyle bir şeyle karşılaşmadan önce de araştırma yapabilirsiniz. Ya da bu tecrübelerinizle yola çıkarak bir daha kendinizi bu kadar üzmeyebilirsiniz. Konuyu iyice değerlendirebilirsiniz. Nedenini, sonuçlarını ve hayatta böyle şeylerin olabilecek olduğunu ve doğru yerde ve doğru zamanda kendinize en doğruyu söyleyebileceğinizi unutmamanız gerektiğini de kendinize hatırlatabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler.